Merhabalar arkadaşlar, Karaca Gaming'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Kadir ve bugün sizlerle Operatör Now Kele Knee Surgery oynuyoruz. Yani bir ameliyat oyunu gibi bir şey. Bunu sakın evde deneme diyor. Emredersin, o kadar gerizekalıyım zaten. Bu Steve. Steve kaykayla bir hareket yapmayı dizinin üstünüzü şu arası var. Bu yüzden dizini kontrol ederek ciddi bir dizini götürüp röntgen. Tamamdır doktor, hadi bu dizinin röntgenini çekelim. Aman. Tamam. X-ray. Çıkıt. Menisküsün sağ tarafında zedelenme olduğunu görebiliyoruz. Ben de görüyorum. Kör değilim. Onu ameliyat etmemiz gerekecek. Oha. 100 puan daha gitti. Tüm kılları temizlememiz lazım. Masadan tıraş köpüğünü al. <laughs> Fuş. Ben de sıksaydım. <laughs> Harika. Şimdi jileti al. Foş. Hop. Hop. Hoppa. Hop. Hop. Aha, bitti. Oo, artık çok güzel bacakları var, değil mi? Lütfen pensi al. Aldık. Masadan pamuğu al. Aldık. Al. Hı. Ços. Lütfen anestezik iğnesini, anestetik iğnesini al. Ay, anasını satayım. Tık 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 tık. Uyuştu. Şimdi ilk kesi açacağız. Lütfen neşteri al. Neşter. Oha. Hayır, hayır. Hayır, aa, hayır, hayır. Şimdi lütfen kanülü al. Kanül, kanül. Yok artık. <laughs> Gerçekten neştere ihtiyacımız var. Neşter al. Anasını satayım. Hay ben senin gibi oyunu bakmak istemiyorum. Öf. Ana. Aa, bu antroskop. Antroskop mudur? Antroskop mudur? Aa, yok artık ya. Yok artık ya. Aşağıya götürüyorum. Ya aşağıya götürüyorum. Yukarıya götürüyorum.
Çevirerek odağını ayarla diyor. Ha ayar <laughs> tamam. Artık dizin iç kısmındaki menisküsün yırtılan kısmını görebiliyoruz. Bu yırtılan kısmı kesip almamız gerekecek. Has. Kanca makası aldık. Kırt kırt. Ha yok, yok artık. Ay. Kanca graspes. Graspens mi? Niye elimizde alamıyoruz mu? Çok iyi doktor. Şimdi menisküsün diğer kısmını düzelteceğiz. Lütfen törpüyü al. <laughs> Anladım. Tırnak şeyi gibi. Tırnaklarını düzeltirsin yani. <laughs> Onun gibi. Artık dizdeki tüm aletleri çıkarabilirsin. Hoş hoş git. Mükemmel bir şey. Hadi kesiklere dikiş atalım. Dikiş iğnesi. Ve ip. Hop. Ay anasını satayım ya. Yapışkan bol mantı aldık. <laughs> Ne kadar büyükmüş. Bacağını bandajlayabiliriz diyor. Bandajı alalım. Hadi başlasan bandajlamaya. Yani müthiş bandajlıyor. Tek taraflı <laughs> bandajlıyor bu. Süpersin Doktor Steven, çok sırrı. Ben de eminim. Uzman olarak oyuna. Emredersin. Tamam. Çıkıt. Ameliyat ediyoruz. Tıraş köpüğü. Fıst. Hadi ama. Hızlı ol biraz. Jilet. Hop. Hoppala ve de cuppala. Hoppala ve de cuppala. Hoppala ve de cuppala. Şimdi ne yapacaktık? Pens. Ana iyi hatırlıyorum ha. Pambık. Gulu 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 gulu. Şimdiki. Kanül değil de artroskop mu konsantre ol diyor. Ha anestetik. Pardon abicim. Pardon. Neşter. Hay ağzına koyayım. Ananı satayım. Aha ölüyor. Ölüyor. Ölme. Ölme. Oha bacak şişti. Artroskop. Ama artroskoptu. Ölüyor. Neşter mi? Ne neşter değil mi? Ölme lan geri zekalı. Bir şey yaptığımız yok. Şurada ameliyat ediyoruz. Kanül. Has.
Diğer oyunlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Değil tabii ki de. İkinci bölüme geçeceğiz birazdan, hemen şimdi. Evet, ikinci bölümden değil. İkinci bölüm ne ya? Ne ikinci bölüm? 6 dakikada ikinci bölüm olur. Bu da diğer oyunumuz. Ameliyat. Diş cerrahisi. Bir topun etme alt ön dişlerinin birinin büyük bir parçası kopmuş. Aha, battık. Geçmiş olsun. Yerinden sökün suni bilmem. Çene kemiğinde röntgen diyor. Küçük kauçuk aparey. Hay ağzına tüküreyim ben senin. O ne? Çıkıt. Mükemmel. Kırık dişin etrafındaki kemik sağlam gibi görünüyor. Şeye başlayabiliriz. Şu mu? En sağdaki mi? Jel süreceğiz. Sürelim. <clears throat> Jeli masadan al. Fıs fıs. Lokal anestezi uygulayalım. Masa. Ama iğneyi masadan almış. Ananı satayım ip. <laughs> Hayır ya. Körüm ben ya. İğne yok ki burada. Anestezi şeyisi var. İğne yok ya, ne iğnesi? Allah Allah. Beni mi kandırtırıyorsunuz siz? Hayır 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 hayır. Forceps. Hayır. Hayır, gösterme. Hayır. Hızlıca. Hızlıca. Boş kaldı. <laughs> Apirasyon. Apirasyon ne oğlum? Apsirayon. Apsiratör cihazı var ya. Tamam, temizleyelim. Su püskürtücü alalım. Tükür bakayım evladım. Suyu temizleyelim. Temiz. Ha, S I K T I R. Görünüşe göre diş etini biraz açmamız gerekecek. Neşter. Hayır.
Matkap ucu alalım. <laughs> Sese bak ya. Bravo bana, bravo matkap ucu. İmplantı yerleştireceğiz diyor. Ha, raçeti. Ona iliştir diyor. Şimdi de impresyonu alacağız. Lütfen impresyon başlığını al. İmpresyon başlığını aldık. Ah, taktık. İmpresyon tepsisini al. Aldık. Koyalım. Hele dudağa bak, dudağa. Lütfen geçici protezi al. Tamam. İmplant güdüğünü aldık. Dit, dit. Yumuşak doku olan iğneyi seç. Yumuşak doku bu. Ha, iğne. Hayır, tamam, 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 tamam. Ağzına, ağzına tükürürüm, ağzına. Sus. Sus lan. Şş, ben bir şey yapmadım. Sus. Lan ağzına. Sus lan. Ha, tamam. Şimdi kontur balmumu plant ne? İmplant güdüğü. Balmumu kopingini implant güdüğüne bilmem ne bir şey yapacakmış işte. Bir özel yapım diş tacıyla dişin yapısını tamamlayacağız. Tamamlayalım. Artık nihai protezi James'in ağzına yerleştirebiliyoruz. Nihai protezi masadan aldık. Bu mu nihai protez? <laughs> Artık diş taşı temizleyicisini kullanarak implant bölgesinde kalan tüm fazla dolgu temizleyebilirsiniz diyor. İmplant gücü değil, temizleyiciymiş. Evet, oh be. İpi masadan aldık. Diş. Diş. Diş implantı başarılı bir şekilde mükemmelim tabii ki de lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.